Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yine çok güzel, efsane, on numara bir röportajla karşınızdayım. Yanımda Yung cihad var. Nasılsın abi?
Merhaba aga, iyiyim aga, vallahi takılıyoruz işte. Amerika'dayız. Sabah dört amına koyayım.
<laughs> Nereden bağlanıyor abi yayınımıza?
O New York'tan aga. New York City.
New York.
New York City aga. Yeah.
Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Like atsınlar değil mi abi?
Tabii ki atsınlar. Benim çenemi seviyorsan like atın aga.
<laughs> Abi ilk olarak Yung cihad kimdir?
Yung cihad nedir? Eğlenceliktir.
Tamamdır abi.
Aklıma ne geliyorsa onu yapıyorum aga işte.
Rap müziğe nasıl başladın abi?
Rap müziğe mi? Aga aslında ben rap yaptığımı pek sanmıyorum.
Gerçi evet, senin yaptığın rap sayılmaz ya çok.
Müziği böyle... Benimki yaptığı rap, rap sayılmaz ama yani müzik olarak aga böyleydi. Ben liseden beri zaten o, bilgisayar mühendisiyim. F L Studio zaten elimden geçiyordu on, on bir, on iki, on üç yaşından beri. Ama hiç böyle oturup ciddi bir şey falan filan yapmadım. Hepsi böyle saçma sapan böyle akıllı şeyler arkadaşlarıma gösterip daha bak böyle beat yaptım. Zambur zumbur bayağı kıyak şeyler öyle şeyler. Ondan sonra yani lisede ara sıra rap yapıyordum. Kendi kendi başıma böyle komiklik için kendisi hadi neyse darada dedi dedi. Beatler falan yapıyordum. Ondan sonra iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında Miami'den gelmiştim. Miami'den geldikten sonra bir bayağı dembow Latin müziklerini dinliyordum. Kendime diyordum ki aga bu kadar kolay amına koyayım, ben de kendim yaparım dedim. Zaten seviyorum bu işleri şeyleri. İlk şarkım benim Bodrum'da yapmıştım. Basement'te laptopla Xbox kulaklıkla bir tane e, ilk şarkım dönerdi.
Dönder miydi abi?
Hiç Türkçe bilmeden böyle benim bildiğim şeylerden doğru başladım orada işte benimle dalga geçme. Ay bu kızlar nerede diye.
<laughs>
Ee, öyle başladık aga. Onu yaptım.
Zıpla kalçayı demedik durdur yavrum seni araba gibi sürdüm. Sallama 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 çay. Sallama sallama sallama.
Türkiye'deki insanlar nasıl buldu ben bilmiyorum hala. Bulmuşlar bir anda, beğenmişler, bayağı eğlenceli falan filan komik şey. Ben de dedim tamam okey o zaman darada desin de. Bir tık ciddilemeye başladım. Böyle gerçek mikrofon alıp, ses kartı alıp, gerçekten oturup burada beat yapmak, şey yapmak bir tık ciddi yaptım. Babam bir gün ya yazın başındaydı. iki bin yirmi mi iki bin yirmi bir mi yaz başında. Babam ya duvara çaktırsana demişti bana. Ben dedim ki çaktır ne demek? Ha böyle böyle çift anlamlıydı falan filan demişti. Ben dedim vallahi iyi şarkı olur lan. YouTube'dan bir tane beat bulmuştum. Direkt girmiştim ona. Çaktır çaktır çaka çaka çaktır çaka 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 çaktır. Gerisi de biliyorsunuz zaten aga. Ondan berisinden.
Türkiye'de ilk dembow yapan sensin herhalde değil mi?
Yüzde yüz benim aga. Çünkü yok başka birisi benim öyle yapan. Eminim.
Bir yılda abi hızlı bir yükseliş kat ettin gerçekten. Bu kadar da bekliyor muydun abi?
Hiç beklemiyordum aga. Hiçbir şey beklemiyordum. Yeterli ki ben seviyordum aga. İnsanların bu kadar yani beğeneceğini hiç bilmiyordum, tahmin etmiyordum. Hala da yani inanmıyorum hala.
Abi seni böyle ilk ünlü eden, böyle kitle kazandıran şarkı hangisiydi?
Ya e, her şeyin level'ları var aga. Çaktır bayağı iyi dinlenmişti. Bir beş yüz mi altı yüz kalmış şimdi. Dönder de bayağı e, SoundCloud'da dinlenmişti.
Ee, beni ama aslında yani sahneye çıkartan Yala dedi Yalama. Yani herkese sorarsan belki beni tanımazlar ama Yala dedi Yalama ben bile yalamam yüzde yüz tanıyorlardır.
Tabi tabi.
yirmi altı milyon öyle falan bir şey. Ba- bakmadım en son.
Ben arkadaşıma söylüyorum mesela Yung Cihad'la röportaj yapacağım. Yung Cihad kim ya, yala dedi yalamayı söyleyen ha diyor böyle. <laughs>
Ha diyor, evet işte genelde öyle oluyor.
Esedim laflar yeni drip, bunları sevdin mi abla? Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi.
Abi Murda ile tanışıyorsun.
Murda böyle tanışıyoruz aga. Çaktır'ın belki ilk haftası çıktığı gün o, Instagram'dan doğru bana mesaj atmıştı bomba şarkı diye. Yani ondan sonra diyorum ki oh cool kıyak. Diyordu ki bana gel yani e, yazın gel Bodrum'a klip çekelim şarkına giriyorum falan filan öyle öyle tanıştım ben Murda'yla. Murda abimiz, Önder, Önder abimiz.
Beraber şarkı yaptınız mı abi? Ya da yapacak mısınız?
Ya iki tane var aga. Aa, bir tanesini daha konuşmak istemiyorum, daha gizli. Aslında üç tane şarkı var. Bir tane e, e, demo şarkımız vardı çok eskiden. Çaktır Remix var. Ve bir tane beat yapmıştım. Murda abimiz beğenmişti baya. O da var bende. Hani öyle.
Çaktır Remix çok iyi abi ya.
Ya bayağı iyi aga ama onu yani e, bitirip çıkartacağız.
Çaktırma çalkala kara para çantada.
Çıkartacağız, çıkartacağız aga evet.
Yeni E P düşünüyormuşsun abi galiba. Yung Cihad E P.
Evet birkaç tane ya şarkılarım var, şeylerim, şeylerim var. Ama tabii ki bu dönemde a, P R şarkıdan daha önemli. O yüzden ilk bir sağlam P R yapmaya çalışıyorum hiçbir şey çıkarmadan önce. Bir tane şarkım var. A, Osman'ın bitirmesini istiyorum, Kimp'in bitirmesini istiyorum. Bir tık birkaç parçaların değiştirmesi gerekiyor. Bunu geçtikten sonra bomba bir şarkımız var elimizde. Çıkartacağım. Ondan gerisi yani bayağı şarkılarım var. SoundCloud'um da bayağı dolu. Ama dediğim gibi bu dönemde P R, marketing şarkıdan daha önemli.
Çok doğru.
Yani iyi şarkın olabilir ama kötü marketing ise şarkı flop olur ama bomba marketing varsa şarkı yarrak gibiyse de yine şarkı tutacak çünkü marketing çok iyi. Görüyorsunuz zaten bu devirde bu şarkılar.
Birkaç isim verebilir misin abi featlerden?
Feat'lerden mi? Şimdilik her zamanki gibi Qimp var. Qimp de yani çok az tanıyan ama insanlar tanıyacak bir zaman geçince. Ee, Eylül'de bir tane var. Aa, Eftalya bir tane şarkımız vardı ama o çıkacağını hiç bilmiyorum ben. Aa, başka d-azy ile şarkım var bir tane.
Yeezy selamlar buradan.
Selamlar D A Z'ye. Aa, başka ne vardı unutuyorum. Bak, ya Murda'yla var bir tane. Ondan dışında pek bir şey hatırlamıyorum. Birkaç tane öyle featler falan filan.
Anladım abi. Abi rapçi olmasaydın ne yapardın şu an?
Aga ben hala devam ediyorum normal hayatıma. Bilgisayar mühendisliği. Son dersimi bitiriyorum aga. Bilgisayar mühendisliğine gireceğim. Müzikten para yapılmıyor ki.
Okuyorsun yani şu an.
Evet, o tam okulu bitireceğim. Üniversiteyi bitireceğim.
Helal olsun be abi. Aylık dinleyicin beş yüz bin ama hala da okuyorsun yani.
Evet, tabii ki aga her zaman okumak iyidir. O zaman çocuklara ben her zaman diyorum ki okulu sakın bırakmayın diye.
Böyle. Çaktır çaktır çaka çaka çaktır çaka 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 çaktır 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 çaka çaka çaktır çaka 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 çaktır çaktırma.
Okul iyidir.
Türkçe rapte ilk üçünü söyleyebilir misin?
Türkçe rap çok az dinlediğim için hem de genelde Türkçe rap hiç sevmediğim için e, ama veririm benim dinlediğimleri. En çok fazla dinledim. Söyleyeyim sana Qimp, bizim Osman, e, on üç Murat, Loki fena dinliyorum. Uzo, o üçü işte aga. En çok dinledim.
Güzel abi. Ee, sevmediğin rapçi var mı abi? Müziğini beğenmediğin.
Çok var aga. Burada otursak binlerce söyleyebilirim ben sana. İnsanlar yanlış anlamasın. İnsanlar e, karakter olarak sevmediğimden değil. Sadece müzik hakkında konuşuyoruz. Yani ben e, Uzi'nin müziğini pek pek hoşlanmıyorum. Batuflex'in müziğinden pek hoşlanmıyorum. Ya genelde bu drill ya da böyle sert şey yapmayacaklar bana bir tık corny geliyor. Ben New York'tan geliyorum aga. Yani ba- drill'in e, başkanı New York aga amına koyayım. Pop Smoke, yirmi iki Jeezy, Lil T J, Shy K. Aa, çok çok burada fena drillciler var aga. Bunlar varken ben neden Türkçe drill dinleyeyim? Onun dışında da e, Stefo'yu da pek hoşlanmıyorum müziklerinden.
Yurt dışından kimi dinliyorsun abi?
Öyle. Yurt dışında aga ben herkesi dinliyorum aga ama benim en sevdiğim üçü söylerim sana.
El Alfa.
Ya El Alfa o, onu sayarız aga ama e, İngilizce tam İngilizce olarak El Alfa da var. Playboi Carti, Future, Young Thug aga. Lucki bayağı sarıyor bu aralar. Lanze Fo, böyle eski Young Bands, e, benim eski dinlediğim D Savage'ler var aga. Onlar var. Yani aslında ben her şeyi dinliyorum. New York'tan Cash Cobain var. Çok sevdiğim. Bayağı Lady de dinliyorum. Yani çok karışık ama onlardan yani e, Cihad'ın altyapısı oradan geliyordur.
Anladım abi.
New York City, I'm with Jihad.
Bas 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 bar. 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 Cihat diye bağır, benim kulaklarım sağır. Dört tane kalça.
Abi sen bir ara Yala Dedi Yalama Knockout'ta birinci sıraya falan yükseldi. Sana böyle bayağı tepkiler geldi.
<laughs> Tepkiler mi? <laughs> Ya birinci sıraya gelmedi. Viral'de birinci olmuştu ama e, Türkiye chart, Daily chartında en büyük on sekiz miydi? yirmi miydi? on dokuz muydu? Öyle bir şeydi. İyi de gayet gayet bana gösterdi ki insanlar benim müziklerimi seviyor. Yani kendime güveniyorum bayağı bu bundan sonra. Hiç o kadar büyük olacağını hissetmiyordum. Bir günde iki yüz yetmiş beş üç yüz K stream alacağını hiç tahmin etmiyordum.
Abi bir, bir de piyasa sana laf atıyordu böyle tek kelimelik şarkı mı olur falan diye.
Vallahi iyiydi.
Sonra hepsi yavaş yavaş sana doğru kaymaya da başladı böyle.
Bro ben bir şey söyleyeyim sana. Yung cihad Kanye West aga. Tasarım yapıyoruz. Beatlerimizi kendimiz yapıyoruz. Müziklerimizi kendi yapıyor. Yeni tarzlar şeyler getiriyor. Bizi linçliyor. Her gün ben yeni bir tane Yung cihad klonu görüyorum aga. Her gün her gün. Harbiden her gün.
Çok var abi.
Çaktıra çıktıktan sonra aga o kadar fena linçledim. Böyle şarkı mı olur mu? Saçma sapan bu müzik mi ne lan daha.
Şu an abi hayatını tamamen müzikten mi kazanıyorsun? Müzikten mi geçiniyorsun yani?
Müzikten hiçbir para yapılmıyor aga. Ama yani müzik benim en sevdiğim şeylerden, yap, yaptığım şeylerden. Bir iki yıl önce Türkçe bile bilmiyordum. Türkçemi nasıl öğrendim biliyor musun aga? Kurtlar Vadisi'nden doğru. Kurtlar Vadisi izleyip de. En çok zaman geçirdiğim şey bu aralar müzik ve müzikle de uğraşmak.
Onu diyecektim abi zaten. Sen Türkçe böyle Kurtlar Vadisi'ni altyazılı izleyerek öğrenmişsin galiba.
Evet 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 evet. Öyle öğrendim aga. Zaten annemle babamla bir tık Türkçe konuşuyordum ama hiç öyle bu kadar iyi Türkçe konuşamıyordum. Hep kendim yavaş yavaş öğrendim de.
İyi öğrendin ama abi akıcı konuşuyorsun yani gayet.
Ya bayağı evet evet. Abi, abi Türk'üm aga ya. Annem babam Giresunlu.
Giresun, Malatya hepsi bizimle.
Türk, Türkçe konuşamaz mısın? Aynen. Yürü.
Abi peki böyle gelecekte e, kariyerini... Telefon çaldı, ananı sikeyim.
Bak sallama çay içiyoruz aga ya.
Sallama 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 çay. Abi peki gelecekte hayatını böyle müziğe mi odaklamak istiyorsun yoksa senin dediğin gibi bilgisayar mühendisliğine falan mı kaymak istiyorsun?
Aga bak bu müzik işi garantisiz bir iş. Her zaman en gücümü koyacağım ama aynı zamanda da okul içinde, dersim için de aynı şeyi kullanacağım. Zaten ya şimdi bitecek. Belki bir işe başvururum. Yani bilmiyorum aga. Ama aynı zamanda müzik yapabilirim aga.
Anladım abi.
Müzik yapmak o kadar yani zor bir şey değil ki benim için. Eğlence olduğu için.
Abi en sevdiğin şarkın hangisi şu ana kadar yaptığın? Çıkmamış da söyleyebilirsin.
Çıkmış, çıkmamış benim en sevdiğim yaptığım şarkı aga Yala dedi Yalama. Fena en sevdiğim şarkılar yapıyor. Çünkü ilk çıktığı zaman aga hiç kimse sevmiyordu. Bana fena linçliyordu. Bir yandan patladı. Herkes onun sonra yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Abi senin şu ana kadar böyle profesyonel klip bir Yala dedi Yalama'nın klibi var profesyonel olarak.
En sevdiğim aga. O da profesyonel değildi ki abi o kadar. Biz kendimiz çektik onu.
Gerçi taşlak bir klip ya.
Ya işte anca, o şarkı önce öyle klip çekersin. Ben zaten profesyonel klip çekmeyi sevmiyorum. Cringe geliyor bana, anladın mı? Böyle çok ciddiye alınmış şey yapılmış şey. Müzik işi genelde benim için eğlence şey bir şey olunca eğlence kafada yapıyoruz her şeyi.
Anladım abi.
Bu arada profesyonel klip çekmek de bayağı pahalı aga. <laughs> Bizde o kadar para yok.
Yani şu anlık düşünmüyorsun yani öyle klip.
Ya, yapabiliriz aga. Yapabilir, olabilir ama şimdilik yok.
Abi röportajımız bu kadardı. Katıldığın için teşekkür ederim.
Tamam. Tamam aga, ben sana teşekkür ediyorum.
Abi son olarak böyle bir sevdiğin bir şarkından Yala dedi Yalama olur bir dört bar iki dörtlük falan okuyabilir misin?
Yala dedi yalama mı?
Fark etmez abi, istediğin şarkından söyleyebilirsin.
E, Yala dedi yalama, yala dedi yalama, ben bile yalama.
<laughs>
Yala dedi yalama. Ya, kanka kanka kız body bardak yalamak için lazım taşak. <laughs>
Senin kitabına bir sayfa açsam, kız beni gördü her akşam.
Adam her akşam sürdük taş gibi. Osman dedi bildiğim şeyleri yalamaya başla. Senin laflar yenice bunları sevdim abla. Yala dedi yalama.
<laughs> Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
<laughs> Yok ben sana teşekkür ediyorum aga ya. Benimle getir, e, istediğin için.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Cihat abiye tekrardan e, röportajımı teklifimi kabul ettiği için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun başına söylediğimiz gibi beğensinler değil mi abi? Beğenin.
Tabii beğenin beğenin beğenin. Beğenmezseniz beni sevmiyorsunuz o zaman. Beni sevmiyorsanız girip gidin o zaman.
<laughs> Başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.